Bir deneyelim bakalım ne olacak, görelim. Evet, yoğurt yok oldu. Güzel. Şöyle şuradan görelim. Hop. Evet, yumurtamız kırıldı. Şöyle yere yumurta kırdık. <laughs> Bunu da yapmadık demeyiz be. Güzel. Yumurtayı da çekebilecek mi? Bu videoda sizlerle beraber farklı bir ürünü inceleyeceğiz. Daha öncesinde bu kanalda farklı dikey süpürgeler incelemiştik ama onlar sadece süpürüyordu. Bu aynı zamanda hem süpürüyor hem de ıslak olarak da temizliği gerçekleştirebiliyor. Buradaki mekanizma ile beraber normal etrafı süpürüyorsunuz, tozları vesaire. Ancak buradaki kısma geldiğiniz zaman yere bir yumurta bile kırılsa bununla üstünden geçtiğiniz zaman etraf tertemiz oluyor ve cihaz kendi mekanizması sayesinde ön taraftaki fırça tamamıyla kendi temizleniyor. Sizin yapmanız gereken şey ise kirli su haznesini temizlemek olacak. Her ne kadar ikisi bir arada desem de aslında Dreame buna beşi bir arada diyor. Çünkü neden? Burada görmüş olduğunuz gibi bu kutunun içerisinden bir sürü farklı ekstra aksesuar çıkıyor arkadaşlar. Kutusunda neler var onlara bir bakalım. Sonrasında incelemeye devam edelim. Cihazın kutusu bir hayli büyük çünkü içi gerçekten çok dolu. İlk olarak tabii ki cihazın kendisi çıkıyor. Ana gövdemiz, tutma kolumuz, şarj istasyonumuz, temizlik fırçamız, Dreame'nin temizlik solüsyonu, yedek HEPA filtresi, yedek rulo fırçası, aksesuar standı, aksesuar standının ayağı, süpürgenin uzatma borusu, süpürgenin mekanizması, motorlu küçük bir fırça, perde ve dar alanlar için başka bir başlık ve katı atık filtresi kutunun içerisinden çıkan diğer tüm objeler. Ve bu ürünü saklarken aslında iki ayrı stand gibi düşünebilirsiniz. Sol tarafta bulunan şeyler kuru süpürge, yani toz vesaire almak için olan kısım. Bunun bir aksesuar standı var ve sağ tarafta ise şarj istasyonunu görüyorsunuz. Şarj istasyonunu takarken ıslak kombinasyonundaki şeklinde buraya koymanız gerekiyor. Şimdi gelelim gövde kısmına. İlk olarak ıslak mekanizmayla size şunu göstermek istiyorum. Burada kutudan çıkardığınız zaman aslında zaten hızlı bir şekilde kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Çeşitli farklı tuşlar ve çıkan giren objeler var. Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak üst tarafında tuşumuz var. Bu tuş fırçanın temizlemeye başlama tuşu. Bu ne anlama geliyor? Diyelim ki siz buraları temizlediniz. Artık en sonunda şarja taktınız. Ama ön taraftaki fırça kirli biliyorsunuz ve bunun temizlenmesi lazım. Bu tuşa bastığınız zaman otomatik olarak temizleme moduna geçiyor ve altmış derece sıcak suyla bu fırçayı temizliyor ve sonrasında kurutuyor. Bunun iki farklı modu var. İsterseniz hızlı kurutma modu yaklaşık beş dakika içerisinde kurutabiliyor. Bir de bir saatlik yavaş yavaş kuruyan bir modu var.
Hatta hızlıca bir test yapalım. Şimdi kuruma işlemi bitti. Şöyle mesela. Şöyle. Bakalım. Gördüğünüz gibi gayet kupkuru.
Bu modlar arasındaki seçimi de şuna göre yapabilirsiniz. Diyelim ki evi komple temizlediniz. O zaman bir saatlik versiyon bence mantıklı. Ama bir yere çay döküldü, bir şey oldu böyle hani hızlıca temizleyip kaldırdınız. beş dakikalık versiyon bence mantıklı olacak.
Bu arada kurulamayı yaparken de nasıl bir sıcaklık oluyor onu merak ettim. O yüzden şöyle bir ısı ölçerle ölçeyim dedim. Maksimumda şu an elli bir dereceye kadar Demin gördük galiba ya da elli küsürdü, tam göremedim ama elliyi gördük maksimumda, onu gördüğümü söylemek istiyorum. Bakalım daha yükselir mi bilmiyorum ama şu anda elli dereceler, kırk dokuz elli arasında gidip geliyor.
Şimdi kurutma işlemi bitmek üzere. Burada gördüğünüz gibi buradaki alan dolduğu anda, yani şurası çok az bir alan kalmış. Hafif koyu, şöyle yapınca daha net belli olacaktır. Bu alanda bittiği zaman aslında kuruma işleminin de bittiğini anlıyoruz. Şimdi ön tarafındaki tuşlara gelecek olursak burada açma kapatma tuşumuzu görüyoruz. Açma kapatma tuşumuzun üstünde ise modlar arası geçişler var. Yani bu zamana kadar bir sürü farklı süpürge inceledim ben, biliyorsunuz kanalda takip edenler biliyordur zaten. Ancak bu kadar büyük ve net bir ekranı olan başka bir süpürge incelemediğimi de söylemek istiyorum. Şimdi buradaki tuşlarımız bu şekilde. Bir de alt tarafa gizlenmiş böyle bir aşağı yukarı hareket edebilen bir tuş var. Kutu içerisinden çıkan Dreame'nin temizlik solüsyonunun kullanımı ile ilgili olan bir şey. Bunu açtığınız zaman otomatik olarak bunu kendi ayarlıyor ya da siz bunu manuel olarak buradan aktive edebiliyorsunuz arkadaşlar. Süpürgeyi şöyle bir parçalara ayıralım. Şimdi burada bir tuşumuz var. Buna basarak ana mekanizmayı çıkarabiliyorsunuz. Bu ana mekanizma üzerinde de yine bir takım tuşlar var. Bir tanesi cihazı açıyor, diğeri ise modlar arası geçişi sağlıyor arkadaşlar. Bunun bu şekilde çıkıyor oluşu, demin bahsetmiştim ya beş artı bir farklı seçeneklerle kullanabiliyorsunuz diye. Geliyorsunuz, diyorsunuz ki ben bugün süpürge yapacağım. Buradaki bu modülü alıyorsunuz. Bu modülü buraya taktınız. Otomatik olarak zaten bu artık kuru bir süpürge oldu. Önünde bulunan diyelim ki böyle yani koltuğun arasında bir şeyler var. Onu alacaksınız. Geliyorsunuz, burada açma tuşuna basıyorsunuz. Arka taraftaki ekran başlıyor ve hızlı bir şekilde süpürge işlemine başlayabiliyorsunuz. Ya da demin söylediğim gibi modlar arası geçişlerde buradan sağlanabiliyor. Bu arada bu aksesuarları takmak için de burada tuşlar var ve bunlar buraya böyle çok rahat bir şekilde oturuyor, çıkıyor. Siz istediğiniz hangi aksesuarı kullanacaksanız bunları buradan organize edebiliyorsunuz. Diyelim ki şu başlığı aldınız. İşte şu anda bir dikey süpürge oldu. Normalde dikey süpürgeleri biz hep şu şekilde kullanmaya alışkınız. Şöyle yandan şu şekilde. Ancak bununki üstten. Bu da belirli bir zaman sonra hani alışıyorsunuz ve kullanımı gayet kolay. Benim e, bu zamana kadar kullandığım bir sürü farklı dikey süpürge oldu. Hala hazırda evimizde de var farklı modeller. Açık konuşmak gerekirse bu ön tarafın hareket mekanizması bu kadar fazla hareket edebilen ve bu kadar rahat hareket edebilen başka bir model görmedim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere müthiş bir şekilde bir hareket mekanizması burada bizlere sağlanmış. İstediğiniz konumda da kullanabiliyorsunuz. Yani yüz seksen derece olsun, sağ sol olsun, tüm hareketler burada rahat bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Yine burada istediğiniz gibi geldiniz, sonrasında bunu getirdiniz buraya, şuraya koydunuz ve sonrasında yine bunu buraya taktığınız zaman şöyle artık bu da bir ıslak süpürge moduna geçti. Şimdi burada incelemeye devam edecek olursak burada ön tarafında Dreame logosu var ve şurada ufak bir bölüm var. Bu ufak bölüme de kutunun içerisinden çıkan solüsyonu ekliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle burası solüsyon bölümü denilebilir. Sonrasında burada bir alanımız var. Buradaki alan ise temiz su haznesi. Bu temiz su haznesi sekiz yüz seksen mililitre bir suyu içine alabiliyor. Bu şekilde ön tarafına da Hızlıca takabiliyorsunuz. Arka tarafa geldiğimiz zaman ilk olarak burada bir tane tuş görüyoruz. Bu tuş bu süpürgenin Wi-Fi özelliğini aktif hale getiriyor. Bu süpürgeyi aynı zamanda uygulamaya da bağlayabiliyorsunuz. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Sonrasında aşağıdaki tuşa bastığımız zaman ise buradan bir alan karşımıza çıktı. Böyle gördüğünüz gibi bir hayli büyük bir alan. Kirli su haznesi. Bu kendi içerisinde böyle farklı farklı parçalara ayrılabiliyor. Demin kutu içeriğini gösterirken size göstermiştim bir HEPA filtresi var diye. İşte HEPA filtresi kirlendiği zaman ya da eskidiği zaman buradan bu şekilde kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Demin bahsetmiştik hani böyle bir yumurta oldu, bir şey oldu. Hani o tarz durumlarda ne yapacağız? İşte yapmamız gereken şey şu. Bu şekilde tutuyoruz. Kirli su haznesini götürüp artık nereye dökecekseniz dökebiliyorsunuz. Buradaki bölümde ise bir katı atık bölümü bulunuyor. Bütün katı atıklar burada kalırken bunu şu şekilde hemen pat diye döküyorsunuz ve burada da ıslak atıklar kalıyor. Böylelikle bu işlemin de sonuna gelmiş oluyoruz. Aslında cihazın kendi üzerindeki alanlar bu şekilde. Aşağı doğru geldiğimiz zaman ise ön tarafında bir bölüm var. Şu bölümü şöyle açtığınız zaman buradaki fırça kısmına ulaşmış oluyoruz ve buradaki tuşa bastığımız zaman da kenardan kendisini salıyor. Kutu içerisinden çıkan yedek fırçayı da bu şekilde buraya konumlandırabiliyorsunuz. Evet, şimdi ise gelelim temizlik performansı kısmına. Bence en çok merak edilen kısım burasıdır diye düşünüyorum. Burada yoğurt var, burada çay var, şurada ise bir fasulye var. Buradan cihazı açmak olacak. Deterjan bölümünü de açtım ve şimdi isterseniz şöyle bir deneyelim bakalım ne olacak görelim. Evet, yoğurt yok oldu. Güzel. Şimdi ise sırada çay var. Güzel, çay da yok oldu. Çayı da sevdik. Peki fasulyede ne olacak onu ben de merak ediyorum. Vallahi fasulye de yok oldu arkadaşlar. Şöyle bir iki kere gideyim. Gördüğünüz gibi fasulye de yok etti. Şimdi bir saniye. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Şimdi merak ettiğim bir konu daha var. Yumurta. Bir de yumurta getireceğim. Bekleyin. Evet, hiç böyle bir şey yapacağım aklıma gelmezdi. Şöyle yere bir yumurta atıyorum. Şöyle şuradan görelim. Hop. Evet, yumurtamız kırıldı. Şöyle yere yumurta kırdık. <laughs> Bunu da yapmadık demeyiz be. Güzel. Yumurtayı da çekebilecek mi? Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Şurada bir kabuk mabuk kaldı biraz ama dur bakayım, onu da aldı. Üstünden bir iki kere geçtiğiniz zaman ne ne yumurta kalıyor, ne kabuk kalıyor, ne başka bir şey kalıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten bir de üstüne geldik, yumurta kırdık. Yani yapılabilecek her şeyi yaptık aslında. Yansımadan belli oluyordur. Hafif bir ıslaklık var. Ancak o hafif ıslaklık sonrasında zaten hızlı bir şekilde kuruyacaktır. Burada döktüğüm çayı aynı zamanda bir de içeride seramik bir alanda da test etmek için döktüm. Şimdi isterseniz bir de oraya gidelim. Bakalım orada ne olacak? Oraya doğru gidiyorum şimdi. Burada da çay burada. Daha net bir şekilde belli oluyor.
Evet, burada da çaydan eser kalmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten başarılı. Evet, mutfaktaki kısım da temizlendi. Orada da bir problem kalmadı. Şunu göstermek istiyorum. Burada aynı zamanda şöyle bir yeşil ışık yanıyor ya. O yeşil ışık buradaki alanın kirlilik olanını gösteriyor. Yani yeşilken çok ciddi bir kir olmadığını, ancak böyle turuncuya, kırmızıya döndüğü zaman ise ortamın kirli olduğunu bizlere anlatıyor. Şimdi isterseniz gelin bu kısmı bırakalım. Bir de hızlıca standart süpürge, yani klasik bir dikey süpürge kısmına bakalım. Orada ne olacak ona bir bakalım.
Charging started. Starting self-cleaning.
Bu arada gördüğünüz gibi otomatik olarak zaten burada temizlik kısmı başladı. Ancak tabii ki burada şöyle bir detay var arkadaşlar. Temizlik kısmında cihazın pilinin kalıyor olması gerekiyor. Yani eğer siz cihazın pilini sıfır olarak bitirdiyseniz eğer, burada otomatik olarak cihazın biraz şarj olması gerekiyor ve sonrasında temizlik işlemi başlıyor olacak. Şimdi ben ne yapacağım? Geleceğim, bunu buradan böyle sökeceğim ve otomatik olarak demin size zaten videoda göstermiş olduğum süpürge modunu geçeceğim. Şimdi buraya yulaf getirdim zaten. Şöyle bir yulaf dökelim bakalım şöyle biraz. Oto modda, bu da ultra modu. Evet, gördüğünüz gibi iki üç kere üstünden geçtiğiniz zaman hızlı bir şekilde buradaki temizliği de gerçekleştirdik. Şimdi bir de halıya dökeyim. Halı kısmındaki farkına da bir bakalım. Bakalım halıda nasıl bir performansı var. Evet, genel olarak performans bu şekilde. Şu hareketi görüyorsunuz değil mi? Gerçekten çok hızlı. Gerçekten çok iyi yani şu. Oradan göremiyorsunuz galiba ama en azından şurada yaparsam gözükecek, gözükecek. Çok hızlı yani, şu kafa hareketi müthiş hızlı. Bu zamana kadar test ettiğim en hızlısı hatta yani. Müthiş flexible. Şöyle mesela şuralara girebiliyor. Şuralara girdi hemen. Tak tak tak.
Şimdi gelelim pil performansı kısmına. Pil performansında bu cihazın içerisinde altı adet dört bin miliamperlik pil bulunuyor. Bu pillerin yaklaşık olarak dolması dört saatimizi alıyor. Yani siz bir temizlik yaptınız, pil tamamen bitti, dört saate ihtiyacınız var. Tabi burada şöyle bir güzellik var. Zaten bu cihazı sürekli olarak şarj standında tuttuğunuz için aslında siz burada temizliği bitirip buraya koyduğunuz anda cihaz otomatik olarak şarj olmaya başlıyor. Hem şarj olmaya başlıyor hem de aynı zamanda bu demin bahsetmiş olduğum temizlik kısmını yapmış oluyor. Bu bakımdan gerçekten güzel. Aynı zamanda tabii ki pil performansında hem kuru hem ıslak genel kullanımda ve otomatik güç modunda kullanırsanız eğer burada ise otuz beş dakikalık bir pil performansını bizlere sağlayacak. Ama siz tabii ki burada otomatik mod yerine sürekli olarak ultra mod, yani en hızlı modu kullanırsanız eğer o zaman burada pil performansı daha hızlı bitecektir. Burada Dreame'nin söylediğine göre bu pille beraber iki yüz metrekarelik bir ev rahatlıkla temizlenebiliyormuş. Ben tabii ki kendi yaptığım testlerde bizim ev iki yüz metrekare değil ne yazık ki, herhangi bir şekilde bir problem yaşamadığımı söylemek istiyorum. Şimdi isterseniz bir de temizlik modlarından bahsedelim. Burada otomatik ve ultra modlarımız, bir de standart modumuz var. Bunların dışında custom modlar da yapılabiliyor. Bunun için uygulama kısmından kendinize özel bir ayar da yapabiliyorsunuz. Bunların detaylarını telefonla beraber olan bağlantı kısmında göstereceğim. Uygulama kısmına bakalım. Sağ yukarıda cihazın pilinin ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Kendi temizleme işlemini başlat diye bir özellik var. Bunu bas, bastığınız zaman otomatik olarak burada temizleme işlemi başlıyor ve buradan başlatıp bitirebiliyorsunuz.
Starting self-cleaning. Self-cleaning function off. Charging started.
Hemen yan tarafta ise temizlemeyi yaptıktan sonra kurutmayı başlatma özelliği burada bizlere sunulmuş. Aynı zamanda demin sizlere bahsetmiş olduğum özel mod, yani custom modu da buradan açabiliyorsunuz. Burada sessiz mod, turbo mod ve kişileştirilmiş mod olmak üzere farklı seçenekler bizlere sunulmuş. Hemen yan tarafında yıkama ve kurutma ayarları kısmında otomatik kendini temizleme. Yani bu ne anlama geliyor? Demin bahsetmiştim ya, bu tuşa bastığınız zaman aslında temizleme işlemi başlıyor diye. Normalde cihazı şarja koyduğunuz an otomatik olarak temizlemeyi başlatıyor. Bunu açmanızı öneriyorum. İsterseniz bir de programlanmış rulo fırça kurutma var. Bu da ne anlama geliyor? Gördüğünüz gibi diyelim ki bu işlemi siz evde yokken yapmasını istiyorsunuz. Burada saati buraya ayarlayabiliyorsunuz. Kurutma modunda iki farklı modumuz var. Sessiz mod ve aynı zamanda süper hızlı mod. Bu demin size bahsetmiş olduğum beş dakika ve bir saat olan modlar. Cihaz ayarları kısmına geldiğimiz zaman ise deterjan kullanımı ile ilgili olarak buradaki bölümü görüyorsunuz. Güçlü leke çıkarma mı yoksa akıllı oran sistemi ile mi kullanmasını buradan ayarlanabiliyor ve aynı zamanda kendinden tahrik kuvveti ayarlama diye bir bölüm var. Yumuşak, dengeli ve turbo olmak üzere burada da cihazı nasıl kullanmak istiyorsanız o tarz bir gücü seçiyorsunuz. Cihaz ayarları kısmında demin bahsetmiş olduğumuz özellikler yine burada bizlere sunulmuş.
Işığı aç dediğimiz şey aslında bu cihazın önünde bir de bir ışık var. Böylelikle temizlediğiniz alanı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine kritik güzel noktalarından bir tanesi. Genel olarak da uygulama kısmının bu şekilde olduğunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere Dreame'nin H on dört isimli dual, yani hem kuru hem de ıslak süpürgesini göstermeye, anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan soru işaretleri varsa yorumlar kısmında buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.